Çay kanunu, daha doğrusu çay ve fındık Karadeniz için stratejik iki temel ürün. Çay konusunda bir kanun teklifi hazırlanmıştı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelmişti. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çay üreticisinin sorunlarını çözmek istiyorduk. Ama AK Parti ve M H P milletvekilleri bizim getirdiğimiz kanun teklifini reddettiler. Çay üreticilerinde, fındık üreticilerinde biz perişan etmeye kararlıyız diyorlar. Bunun üzerine bizim Rize İl Başkanlığı haklı olarak açıklanan yaş çay alım fiyatının altında alım yapılmasını yasaklayan çay kanunu teklifimiz iktidar ve ortakları tarafından reddedilmiştir diye bir pankart hazırladı. Billboardlara götürdü, kimse korkudan asmıyor. E astılar. İl başkanlığına, merkez ilçe başkanlığının balkonundan astılar. Bazı yerlere yine astılar. Korkularından gelip pankartları indirdiler. Korku dağları bekliyor demek ki. Neden korkuyorsun kardeşim? Sanıyorlar ki o pankartı indirirsek Rizeliler bunun farkına varmaz. Hiç meraklanmayın. Rizeliler her şeyi biliyor, her şeyin farkındadırlar. Rizeliler şimdi yüzünü Cumhuriyet Halk Partisi'ne dönmüş durumdalar. Ne diyecekler?